Bugün on sekiz Temmuz Salı, A bir Capital'den herkese günaydın. Yurt dışı piyasalar haftaya genel hatlarıyla durgun bir zeminde başlarken içeride ise risk iştahının yüksek kalmaya devam ettiğini gördük. Küresel ölçekte çok sayıda konu başlığının takip edildiği haftada özellikle Borsa İstanbul'da yakalanan iyimserliğin ne derece ileri taşınabileceğini izleyeceğiz. Bu noktada Körfez ülkelerini ziyaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan temaslarına bugün Katar'da devam ederken Karadeniz'de ise Tahıl Koridoru Anlaşması sona erecek. Rusya'dan dün yapılan açıklamada anlaşmanın artık yürürlükte olmayacağı ve şartlar karşılanmadığı sürece masaya dönülmeyeceği belirtilmişti. Bu durum özellikle küresel ölçekte enflasyonla mücadelenin devam ettiği içinde bulunduğumuz dönemde gıda fiyatlarının seyri açısından yakından takip edilen bir konu başlığı olarak öne çıkıyor. Makroekonomik veri tarafında günün en önemli gündem maddesini ise A B D'de açıklanacak olan perakende satışlar rakamı oluşturuyor. Haftanın önem derecesi en yüksek verisi olan perakende satışların ortaya koyacağı tablo özellikle A B D piyasalarında volatilite yaratma potansiyeli taşıyor. Ayrıca ikinci çeyrek bilançoları sürerken bugün Bank of America ve Morgan Stanley'in sonuçları izlenecek. İçeride ise hazine on beş ay vadeli kuponsuz devlet tahvilinin ilk ihracı ile yedi yıl vadeli değişken faizli devlet tahvilinin yeniden ihracını gerçekleştirecek. Güne dünkü alımların devamı ile başlamasını beklediğimiz endekste altı bin yedi yüz on seviyesini gün içi hareketler açısından ilk direnç olarak takip edeceğiz. Ara direnç konumunda olan bu seviyenin aşılması ise endekste orta vadeli yükselen kanalın üst bandı konumunda olan altı bin sekiz yüz elliye kadar hareketin devamı beklenebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.